Kardeşinizi bu adam götürmüş. Yüzü görünmüyor. Kıyafetlerinden kim olduğunu çıkartabildiniz mi?
Yok, hayır.
Adamın yüz dönük hali yok mu oğlum?
Ana sen karışma ya. Bak uyanığa bak, kameraya doğru yüzünü çevirmemiş. Amirim kusura bakmayın, biz de başınıza dedektif kesildik.
Salim, ayakkabıcının damadına mı benziyor?
Ne alakası var Pervin? Rahmi abinin damadı Ayşe'yi niye kaçırsın ki?
Vereceksin, bakacağım.
Mehmetciğim, polis abileri meşgul etmeyelim ablacığım. Otur sen. Ne olacak şimdi?
Kardeşinizi emniyete kadar götürüp robot resim çizdirmek istiyoruz.
Ha. Ama benim kardeşim hasta. Bunun başka bir yolu var mı acaba?
Ben bir arayayım, arkadaşı buraya göndersinler.
Sağ olun amirim.
Ben bakkala gidiyorum.
Otur otur, çizecek abi çizecek.
Çizecek.
Pervin abla, ne haber?
İyidir Ali, senden ne haber?
İyi. Var mı bir gelişme?
Polisler doluştu eve. Robot resim mi ne çizeceklermiş? Ayşe'yi kaçırırken yüzünü saklamış şerefsiz.
Anladım.
Tez zamanda bulunur inşallah. Ay görüyor musun Ali? Bu Selena'nın mıdır nedir? Yani ne kadar karanlık işlere karıştıysa bizi bile bulaştırdı vallahi.
Yok ya, Selena'nın da böyle olmasını istemiyordur ki.
Sen de mi tanıyorsun? E bir ben kaldım onu tanımayan ya.
Yok, ben öyle mini yalıya götürüp getirirken karşılaşmıştım yani, o kadar.
Neyse canım. Yani atölyeye falan gelir elbet. Ben de görürüm bir gün.
Evet.
Aa, Ayten teyze. Döndün mü memleketten? Hoş geldin.
Teyze mi? Ufal da cebime gir. Kız olsam olsam ablan olurum ben senin. Ali, ne oyalanıp duruyorsun sen? Hani bugün işbaşı yapacağım diyordun?
Gidiyorum anne ya, Allah Allah.
Aa, Salim de unuttu ya. Hatırlatırım ben ona. Gül gibi işi zebil etmesin ilk günden. E hadi. Görüşürüz Ayten abla.
Kaşları böyle miydi?
Evet.
Pervin! Ben atölyeye gidiyorum.
Aman ha kocacığım. İşçi milletine fazla yüz verme. Sen ustabaşısın, onların amirisin. Höt dedim mi duracaklar, yürü dedim mi koşacaklar. Anladın mı beni?
Tamam Pervin tamam. Hadi eyvallah.
Selen çok üzüldü mü dayı?
Oğlum sen sürekli şüphe içindesin ya. Yani bu kızdan bu kadar şüpheleniyorsan niye evleniyorsun?
Ay şüphe gibi değil de. Ya o böyle duygularını belli etmekte biraz zorlanıyor ya.
Üzüldü, üzüldü. Ağladı. Perişan oldu kız ya. Seni gerçekten seviyor.
<laughs> O olsun.
Ne?
Olmasın tabii de. Ya dayı bu durum benim biraz hoşuma gitti galiba.
Selen'in aşkının testi bittiyse yapmamı istediğin bir şey ya da aramamı istediğin birileri var mı? Sen artık patronsun.
Evet ya bugün işbaşı yapılacaktı ya.
Anladım ben anladım. Hallederim.
Büyüksün.
Hadi siz de bir görün ama fazla yormayalım. Ya hemşire hanım.
Bu aileye daha fazla zarar vermeden git istersen.
Kızım bak bana selektör yapıp durma. Yol veririm defolur gidersin hayatımızdan. Hamilesin diye bir şey söylemiyorum. Akıllı ol sen de.
Çok geçmiş olsun. Hacer abla hepinize temiz eşya gönderdi.
Canım ya. İnsan işte. Sağ ol. Efendim Mine?
Ha ne yaptınız? Çetin nasıl oldu?
Uyandı eşek kafalı.
Gerçekten mi?
Bilinci de yerinde. Turp gibi maşallah.
Ay çok sevindim ya, çok şükür.
Siz ne yaptınız? Ayşe nasıl?
İyi evdeyiz işte şimdi. Polisler geldi, Ayşe'ye birkaç soru sordular. Adamın robot resmini çıkardılar şimdi.
Kimmiş?
Vallahi ben tanımıyorum. Ama istersen sana da bir göndereyim.
Gönder gönder ben de bakayım. Bu ne lan? Bülent bu. Ne alaka ya?
Selen. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Ben üstümü değiştireyim.
Hacer ablanın oğlu ne alaka ya? Biri mi yaptırdı acaba?
Salih.